Lenora Tarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Terazi Burcu'nun açılımını yapacağız. Kendim de bu arada bir teraziyim. Evet, burcunuz terazi, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi olabilir. O zaman bu video sizler için olacak. Hemen kartlarımızı seçmeye başlayalım. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Yoruma aldım, kabul ettim yazarak, güzel pozitif olumlamalar bırakarak da yine şifalanabilirsiniz. Bakalım sayı sekansları bırakabilirsiniz, olumlamalar bırakabilirsiniz. Bakalım terazi burçları sizler için bugün neler gelecek? Yakın geleceğinizde sizi neler bekliyor? Yakın gelecek açılımıdır. 2 haftalık veya 15 günlük gibi düşünebilirsiniz. Bu süreci kapsamaktadır bu açılım. Koç'tan başladık. Balığa kadar devam edeceğiz. Daha sonra yine Koç'a dönüp bu döngüyü sürdüreceğiz. Yakın geleceğinize bakmış oluyoruz. Bakalım ne gibi şeylere dikkat etmelisiniz terazi burçları. Şimdi bütün kartlarımızdan çektiğimize bir emin olalım. Özel bakım almak isterseniz Lenora Tarot Astro olan Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Ayrıca şu anda klinikte tedavi görmekte olan sokak kedisinin ameliyat olabilmesi için yeterli miktarı toplamamız gerekmekte. Yeterli miktar toplanamadığı durumda maalesef tedavi bitiminde ameliyatını ettiremeden, yani kırık bacağıyla bacağı kırılmış, ameliyat olması gerekiyor. Ettiremeden sokağa bırakmak zorunda kalacağız maalesef. Şu an bile hala kliniğe olan borcumuzu bile tamamlamış değiliz yani. Hala borçluyuz kliniğe. Maalesef yapabileceğimiz hani bu kadarla sınırlı. O nedenle sizlerden yine bu konuda da desteklerinizi bekliyorum. Eğer ki destek olmak isterseniz, ameliyat masrafını karşılamak isterseniz veya destek olmak isterseniz kendinizce yine bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz bu konuyla ilgili. Kediyle ilgili bilgi verebilirim. Klinik bilgilerini isterseniz ödeme yapabilmek için oranın bilgilerini verebilirim. Her türlü bilgi vermeye açığım bu konuda yani. Önemli olan bir sokak canlısını kurtarabilmek.
Bunu da söylemiş olalım. Evet, kartlarımızdan seçtik. Şimdi başlayalım anlatmaya. Terazi burçları. Yakın geleceğinizde sizi neler bekliyor dediğimizde, evet, şefkat görmeye ihtiyacınız olabilir. Kendinizi yorgun, bitkin, sevgiden mahrum kalmış hissediyor olabilirsiniz. Böyle hissedebilirsiniz. Yani ilgiye ve şefkate ihtiyacınız var bu süreçte. Bunu burada görüyoruz. Sizin yakınlarınızın, ailenizden olsun, işte yakın arkadaşlarınızdan olsun, gerçekten manevi desteğe, ilgiye ve şefkate ihtiyacınız var. Bunu görüyoruz. Çok alıngan, kırılgan ve hassas bir süreçten geçiyor olabilirsiniz bu yakın gelecekte yine. Çevrenin etkisine açık olduğunuzu yine görüyoruz. Bu sebepten dolayı da işte siz ne kadar etrafınıza karşı böyle şefkatli, duyarlı olsanız da belki çevrenizden size aynı şekilde dönüşler gelmiyor olabilir. Bu da sizi kırıp üzecek olabilir. Yani ben bu kadar hassas düşünürken, işte ilgimi, şefkatimi verirken neden hani aynı şekilde ben sevdiğim insanlardan, işte ailemden falan bunu göremiyorum diye kendi kendinize böyle bir sorgulamalara da yine girebilirsiniz terazi burçları. Evet. Bazen hatta hayatın zorluklarından, sıkıntılarından kurtulup hayaller dünyasında da yaşamak isteyebilirsiniz. Yani gerçeklerden, sorumluluklarınızdan adeta kaçmak, uzaklaşmak ve kafa dinlemeye, hayaller dünyasına dalıp gitmeye de ihtiyacınız olabilir. Kendinizi bu şekilde de olumsuz etkilerden uzaklaştırmaya çalışabileceğinizi yine görüyoruz olası gelecekte. Bazı konularda kendinizi ahmak gibi hissetmiş olabilirsiniz. Yani neden bu kadar çok hani önem verdim ki, neden bu kadar çok üstüne düştüm ki ya da kendimden ödün verdim ki diye kendinize kızmalarınız yine olabilir. Bunu görüyoruz. Fakat bunu kabullenmekte bir yandan da zorlanıyor olabilirsiniz. Bunu görüyoruz. İç dökmeye oldukça ihtiyacınız olan bir süreçtesiniz. Stres, öfke, kaygı, bunlardan arınmak, uzaklaşmaya ihtiyacınız var. Bu sebepten dolayı da ruhunuzla tekrardan işte bağlantınızı kurmaya, işte meditasyon yapmaya, rahatlamaya ihtiyacınızın olduğunu görüyoruz. Sizi rahatlatacak işte meditasyon olur, hobileriniz olur. Bunlarla yine bu dönemde ilgilenebilirsiniz. Bunlarla vaktinizi geçirmeye çalışabilirsiniz. Evet, bir sürediğiniz, beklediğiniz bir durumunuz olabilir terazi burçları.
Yine bu durumla ilgili beklediğiniz her ne ise hani bir yerden bir şey bekliyorsunuzdur. Ya oradan ben o işareti alayım da ona göre önüme yoluma bakayım ya da tamam oradan o işaret gelsin de ben planlarımı ona göre yapacağım. Yani artık bir adım göreyim, bir hareket göreyim, bir işaret göreyim diye beklediğiniz bir mevzunuz olabilir hayatınızda. Evet, yine bu işaretin de size geleceğini görüyoruz. Yani bu dönemde sizin o beklediğiniz işaret her neyse bunu alacaksınız ve bu aldığınız işaretle de birlikte yapmayı düşündüğünüz ne planınız varsa bunu yapabilme adına harekete geçeceksiniz. Evet. Evet ve bu dönemde yine çok fazla hızlı hareket etmemeniz size önerilmekte. Bir şey yaparken, bir karar alırken iyicene düşünmenizi istiyor kartlarımız, bunu tavsiye ediyor. Yani biraz hareketlerinizi yavaştan yapın, yavaş ilerleyin. Yavaş ilerleyin ki işte olayların işte gelişmesine, kendiliğinden hani gelişmesine biraz süre tanıyın diyor kartlarımız. Eğer ki yavaşlarsanız önünüzde olup biteni de daha net görebileceksiniz bu sayede. Çünkü diyor ki kartlarımız, zaman sizden yana olacak. Yani siz hani ya ben hiçbir harekette bulunmazsam, bir eylemde bulunmazsam ama bu sefer ya daha kötüye giderse gibi kaygılardan kendinizi uzak tutmanız gerekmekte. Çünkü yavaşlamanın daha faydalı olacağını, bu yavaşlık sürecinde bu zamana bıraktığınız mesele, konu her neyse evet daha çok size fayda sağlayacağını vurguluyor kartlarımız. Ve adil olmanızla ilgili yine bir mesaj aldınız. Zaten bu da sizin ana özelliklerinizden biri diyebiliriz. Evet. İyi bir insan olmanın belki kolaydır fakat adil bir insan olmak zordur ve bunda yine siz de zorlanıyor olabilirsiniz. Zaten sizin burcunuzun özelliği de yani adaleti sağlamak, adil olmak, eşit olmak. Evet, bazen bunu sağlamakta zorlanıyor olabilirsiniz ve bu konuyla ilgili de hassasiyetiniz, üzüntüleriniz olabilir. Evet ve çevre düşündüğünüz şu şekilde diyorsunuz ki insancıl olmadığım hani sürece adil davranmış olmam. Yani elimden geldiğince ben insancıl davranmak zorundayım. İşte saygı olsun, sevgi olsun, etrafımdaki insanlara adil olmak zorundayım diye düşünüyorsunuz.
Evet. Fakat işte beklentiniz şu. Ben etrafıma karşı işte adil davranıyorum, saygımı gösteriyorum, sevgimi gösteriyorum. Her şeyi en iyi şekilde, yani sorumluluğum neyse yerine getirmeye çabalıyorum kendimce. Fakat çevremdeki insanlar hiç bana adil olmuyor. Neden benim etrafımdaki insanlar bu kadar nankör diye de gerçekten böyle durumlara da yine düşüp bunlarla ilgili üzüntüler de yaşayacak olabilirsiniz. Yani ben niye bu kadar iyiyim? Ben hep böyle iyilikten yanayım, adaletten yanayım ama niye çevremdeki insanlar böyle değil? Niye benim gibi insanlar beni bulmuyor? Neden böyle hep zıt insanlar işte hayatıma girip beni üzüyor, kırıyor diye de düşünebilirsiniz gerçekten. Bunu da yine size verdi. Çünkü bu terazi burcunun olmazsa olmazıdır ve en önem verdiği durumdur. Evet ve kılıçların sekizlisi. Kendinizi gerçekten eli kolu bağlı ve çaresiz hissedebilirsiniz bazı konularda. Gerçekten içinizdeki bu adaleti sağlama duygusu, adil olabilme, yardımcı olabilme, şefkat duygusu sizi gerçekten sıkıştırabilir. Çünkü bazen zaman zaman kendinizi bir şeyleri gerçekten yapmak isteyip de fakat dış etkenler nedeniyle yapamıyorum, neden olmuyor diye bunun üzüntüsünü yaşayabilirsiniz. Çünkü sonuçta hepimiz biraz birer insanız. Terazi burçları bazen elimizden çok fazlası gelmez. Evet, şimdi devam edelim yine. Sizi neler bekleyebilir? Arkanızdan iş çeviren insanları yakalayabilirsiniz. Yani bunlar hatta sizin tam böyle önünüze düşebilir. Gerçekten sizden gizli iş çevirdiklerini düşünürken, sizden saklı bir şeyler yaptıklarına inanırken, yani gayet ay ne güzel ben bunu da bu kişiden kaçırdım, ay şunu da şöyle yaptım, ne güzel haberi de yok gibisinden arkanızdan işler çevirirken tam da böyle ilahi adalet sayesinde pat diye önünüze düşecek olabilir. Pat diye öğrenecek olabilirsiniz her şeyi. Bunlar var. Yani kendilerini uyanık zanneden insanlar olabilir bu yakın zamanda etrafınızda. Bunlara karşı dikkatli olmanız gerekmekte. Herkes sizin gibi temiz ve iyi niyetli olmayabilir. Bunlara önem vermeniz gerekiyor. Aynı zamanda işte yine hayatla ilgili büyük bir mücadelenizin, savaşınızın olacağını görüyoruz. Bir şeylere meydan okumaya çalışacaksınız. Var gücünüzle istediğiniz, yapmaya çalıştığınız, var etmeye çalıştığınız her neyse bu konuda gerçekten üstün çabalar göstereceğinizi görüyoruz. Sevdiklerinizle bir kutlama, bir neşe durumuna girmeye ihtiyacınız var. Manevi olarak bir araya gelmek, manevi sevgiye ihtiyacınız var.
Bir araya gelip işte sosyalleşip arkadaşlarınızla olsun, ailenizle olsun iyi, güzel, hoş vakitler geçirmek istiyorsunuz. Streslerinizden arınmak istiyorsunuz. Böyle bir duruma ihtiyacınız var. Ve bu konuyla ilgili de yine siz de sevdiklerinizden bazı teklifler alabilirsiniz. Yani hadi gel dışarı çıkalım gibisinden ya da işte gel şunu yapalım gibisinden destek de görecek olabilirsiniz size yakın olan insanlardan. Evet, dengeye geleceğinizi görüyoruz. Dengeye gelme ihtiyacınız olduğunu görüyoruz. Bazen bu durumda çok zorlansanız da, hayat sizi zorlasa da dengede kalmanın sizin için en yararlı durum olduğunu düşündüğünüzden dolayı sakin kalıp her ne kadar sinirlenseniz de, öfkelenseniz de bunları kendinizi bir şekilde uzak tutmaya, arındırmaya çalışıyorsunuz. Dengenizi bozmamaya, geri toplamaya çalışıyorsunuz. Bu sizin için yine önemli olacak yakın gelecekte de. Yani dengenizi korumaya çalışacaksınız. İnsanlara belki sınırlar çizebilirsiniz bu konuda da, dengenizin bozulmaması açısından. Evet ve uzun süredir beklediğiniz bir hamle yapayım. Tamam şu gelsin de işte ona göre artık ben de bir hamlemi yapayım. Ona göre yolumu yapayım, planımı değiştireyim gibi bir mevzunuz olabilir. İş konularıyla da ilgili olabilir bu ya da işte partnerinizle de ilgili olabilir, aileyle de ilgili olabilir. Neticede birinden bir şey bekliyorsunuz ve oradan bir yanıt geldiğinde, bir başvuru da olabilir. Geldiğinde siz de artık bu gözlem durumundan, bu durgunluk sürecinizden artık çıkıp bir eylem yapmaya geçeceksiniz yakın geleceğinizde. Yine bunu görüyoruz. Evet, streslerden, kaygılardan, sizi huzursuz hissettiren insanlardan hızlıca bir kaçış enerjisi içinde sizi görüyoruz. Kendi içinize çekilip daha çok böyle hayallere dalıp kendi kendinize mutlu etmeye çalışabilirsiniz. Kendi kendinize adeta bir terapi yapabilirsiniz diyebiliriz. Sizi üzen, kıran, sizi dibe çeken ne varsa bunlardan kaçıp uzaklaşmaya çalışacağınızı yine görüyoruz terazi burçları. Ve evet, gerçek aşkı bulabilirsiniz. Eğer ki şu an bir partneriniz yoksa, evet size bir aşk gözüküyor. Gerçek bir aşk, bir teklif alabilirsiniz birinden. Yeni biriyle tanışabilirsiniz ve bu ileriye doğru gidebilir. Bu tanışmadan sonra olaylar daha böyle derinleşebilir. Bunlar olabilir. Ruh eşinizle belki tanışabilirsiniz. Fakat zaten benim bir partnerim var ya veya işte ben evliyim zaten hani bir sorunum yok diyorsanız da, evet böyle durumda olan terazi burçları için de yine sevdiğiniz kişiyle aranızda işte bağlarınızı güçlendirmeye çalışacağınız durumları görüyoruz. Yani birbirinize karşı biraz saygı ve sevgi işte bunda bulunabileceğiniz, yani birbirinizi anlamaya çalışacağınız, birlikte daha böyle romantik güzel bir dönem geçirmeye çalışacağınızı burada görüyoruz terazi burçları.
Ve evet, çevrenizde güçlü bir kadından, güçlü bir kadın figüründen bir destek alabilirsiniz. Bu kişi sizin bir patronunuz da olabilir, aileden biri de olabilir, yine partneriniz de olabilir. Neticede güçlü, kuvvetli, böyle cesur, ne yaptığını, ne istediğini bilen, böyle bir duruşu olan, böyle etraf tarafından da ilgi gören, böyle çekici, böyle dikkat çekici bir insan, güçlü karakterli biri tarafından bir destek alabilirsiniz. Bu insanın sizi desteklediğini görebilirsiniz. Bunu görüyoruz. Evet, rahata, huzura erme, konfora erme isteğinizin olduğunu yine görüyoruz. Sıkıntılarınızdan işte arınıp huzurlu, mutlu yaşama niyetindesiniz. Böyle daha böyle mütevazı bir hayatım olsun, kafamı dinleyeyim, stresler, belalar benden uzak dursun adeta diyeceğinizi yine görüyoruz. Bazı konularda yine uyanışa geçebilirsiniz. Evet, bazı konularda uyanışa geçebilirsiniz. Ummadığınız insanların gerçek yüzünü görebilirsiniz veya işte ön yargılı davrandığınız bazı konularınız da varsa daha önceden bunlarla ilgili bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Mesela, ha o yüzden mi öyleymiş, ha ben de böyle zannetmiştim gibisinden mesela ön yargılı davrandığınız durumlar varsa da bunların da şimdi aslını öğrenebilirsiniz. Yani iyi sandığınız durumların veya kişilerin aslında kötü olduğunu veya kötü olarak gördüğünüz, düşündüğünüz durum veya işte kişilerin, etrafınızdaki kişilerin aslında iyi olduğunu veya olayın bambaşka bir açıklaması hani olduğunu yine bir aydınlanmasını bu süreçte yaşayacak olabilirsiniz. Bir aydınlanma sürecinden bahsediyoruz. Evet, hayatınızın kontrolünü elinize almak isteyeceksiniz. Hayatınızı kendiniz yönetmek isteyeceksiniz. Gerek iş hayatı gerek aşk hayatı olsun. Hayatınızın her alanında benim sözüm geçecek bundan sonra diye bir tepkinizin olduğunu görüyoruz yine. Kontrol altında tutmaya çalışacaksınız. Kararlı adımlar atacaksınız. Güzel düzenli planlar yapacaksınız ve bunları uygulamak isteyeceksiniz hayatınızda. Hayatınızı hızlı bir şekilde dengeye ve düzene oturtabilmek adına bunları yapabileceğinizi görüyoruz terazi burçları. Ve evet, uzun bir zamandır bir yerden bir maddi beklentiniz olabilir terazi burçları. Bu konuyu yine veriyor. Uzun zamandır bekliyor olabilirsiniz. Hala mı gelmedi bu para şuradan diye de düşünüyor olabilirsiniz. Veya işte dediğim gibi biri sizden borç almış olabilir. Onu bekliyorsunuz. Ya şu para gelse de ben de şundan şunları yapabilsem diye olabilirsiniz.
Veya dediğim gibi bir yerde bir çalışmışlığınız vardır, oradan paranızı alamamışsınızdır, onu bekliyor olabilirsiniz. Bir yatırımınızın sonuç vermesini bekliyor olabilirsiniz. Neticede maddi konularla ilgili de uzun süreçli bir beklentiniz var ve bunun hala daha olmaması, olgunlaşmaması sizi yine biraz strese ve kaygıya sokabilir. Neden hep benim başıma geliyor? Niye her şey çok yavaş ilerliyor? Neden hani bu kadar yavaşlık var diye. Tabii biraz üzüntünüz de olabilir. Fakat bunu yine bir süre daha sürebileceğini görüyoruz terazi burçları. Bir süre daha bu almanız gereken şeyi evet neticede alacaksınız ama hala daha zamanın olduğunu görüyoruz. Evet, kendi içinize çekilmek isteyebilirsiniz. İç huzurunuzu, dengenizi sağlayabilmek adına, kendinizi huzurlu, konforlu hissedebilmek adına dış çevreye kulaklarınızı kapatıp adeta kendi içinize dönüp planlarınızı yapıp kendi kendinize bunu böyle yapmalıyım, şunu şöyle yapmalıyım, işte hayatımda şöyle yaparsam daha iyi olur gibi önemli kararlar vermeye çalışabilirsiniz. Sessiz, sakin bir şekilde, yani kimseye bir şey anlatmadan. Bir derdiniz mi var? Anlatmayacaksınız. Bir şey mi yapmayı düşünüyorsunuz? Yeni bir planınız, projeniz mi var? Anlatmak istemeyeceksiniz. Bunu sadece kendi içinizde düşünüp karar vermeye çalışacaksınız. Bunu yine görüyoruz. Kendinizi eğer ki bir süredir güçsüz, cesaretsiz hissediyorsanız bir güce, bir cesarete gelmeye çalışacaksınız. Bunu görüyoruz. Kendinize karşı yaptığınız bir savaşınız varsa yine bunu burada verdi. Yani aslında doğru olmadığını bildiğiniz bir şeyler yapıyorsunuz. Mesela herhangi bir şey olabilir. En böyle basit bir şey olabileceği gibi büyük bir şey de olabilir. Fakat ya bu bana yakışmaz, ben niye böyle yaptım ki ya da niye ben böyle yapıyorum ki gibi durumlarınız da varsa kendinizle ilgili zaten farkında olup ama hoşlanmadığınız yanlarınız, bunlarla ilgili de yine bir kontrolü ele almaya, kendinizi bir şöyle toparlamaya çalışacağınızı görüyoruz. Kendinize bir çeki düzen vermeye çalışacağınızı yine görüyoruz. Evet, çevrenizdeki size karşı uyanıklık yapmak isteyen, kurnazlık yapmak isteyen, arkanızdan hile, hurda, tuzak kurmaya çalışan insanlara karşı artık diyeceksiniz ki dur. Yani sen kendini uyanık zannediyorsun ama ben her şeyin farkındayım. Zaten her şey benim önüme geliyor. Sen istediğin kadar sakla, istediğin kadar iş çevir, tuzak kur. Ben zaten farkındayım. Sessiz olabilirim ama ben farkındayım her şeyin deyip şöyle bir sınırınızı çekeceğinizi görüyoruz ve bu konuda da yani öfkeli ve sinirli de davranabilirsiniz. Hani sen kendini ne zannediyorsun, ben zaten her şeyi biliyorum diyebilirsiniz. Böyle bir durum verdi.
Yine somutta bir beklentiniz olabilir. Somut bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Bununla ilgili bir fırsat karşınıza çıkabilir. Evet, somut başlangıçlara açık bir dönem olduğunuzu söyleyebiliriz. Yani yeni bir maddi kaynak bulabilirsiniz. Mesela kendinize hani şu an hani bir şey olmasa da en azından bir başlangıcı olur. Devamı gelir veya işte bir iş teklifi alırsınız. Daha henüz işe başlamazsınız ama o işe girerseniz mesela bilirsiniz ki işte hayatınız daha iyi bir yöne girer. Böyle güzel somut bir teklif de size gelebilir. Somut bir başlangıç yapabilirsiniz hayatınızda. Bunu verdi. Bunun dışında yine alma verme dengelerine dikkat edeceğinizi görüyoruz. Yani gerçekten hiç kimseye haksızlık etmemekte duyarlı ve özenli olmaya çalışacaksınız. Kim neyi hak ediyorsa ona o kadar değeri ve özeni göstereceksiniz. Bazen evet, yeterli dengeyi sağlayamadığınızda, adaleti sağlayamadığınızda üzüntüleriniz olabilir. Bunu zaten az önce söylemiştik. Evet, bu durumlarla ilgili bir mevzunuz var yani. Hak edenlere hak ettiğini hak ettiği şekilde en iyi şekilde yapmaya gayret ve çabanızı görüyoruz bu dönemde. İşleriniz hızlanabilir. Bir süredir yavaş giden işleriniz varsa bunlar artık hız kazanabilir, hızlanabilir. Nihayet sonunda bir ilerleme kat ettim diye sevinebilirsiniz. Bir durgunluk varsa işlerinizde bir başvuru vardır, ilerlemiyordur, tıkanıp kalmıştır mesela. Onda bir haber alırsınız, birdenbire bir hızlanma olur gibi. Yine maddi durumlarla ilgili olabilir. Yine işte aileyle ilgili olabilir. İlişki hayatınızla ilgili olabilir. İlişki hayatınızda yine bir durgunluk vardır mesela. Aa, sonunda ilerliyoruz, sonunda bir şeyler yapmaya başladı karşı taraf diyebilirsiniz. Gene örneklerle çoğaltabiliriz. Her alanda yani hayatınızda bir hızlanma, bir yenilenme, iletişimin yine olacağı hareketli bir dönem geliyor. Bunu söyleyebiliriz. Ve evet, birinden duygusal bir teklif alabileceğinizi yine görüyoruz. Birisi size duygusal bir adım atabilir, bir mesaj gönderebilir veya işte bir davet alabilirsiniz, bir teklif alabilirsiniz veya birinden sizi duygusal olarak mutlu edecek ufak bir böyle sürpriz, bir hediye, bir şey de alacak olabilirsiniz. Gene bunu da verdi terazi burçları. Evet, kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere terazi burçları.